TRT
TRT Çukurova Radyosu.
Hayatın içinden devam ediyor.
Değerli dinleyenler, saatlerimiz 12'yi 4 dakika geçiyor. Programımızın bu bölümünde konuğumuz Bilge 3071 filminin dijital sanat yönetmeni Sayın Riyad Han Kartal stüdyomuzda. Sayın Kartal merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin sizlere.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizleri sormalı, sizler de iyisiniz inşallah.
Bizdeyiz, çok teşekkür ederiz. Dünyanın ve Türkiye'nin ilk yapay zeka destekli filmi Bilge 3071'i konuşacağız. Çok yakında sinemalarda izleyiciyle buluşacak.
Evet.
Haberini aldık. <laughs> Bilge 3071 projesi nasıl doğdu? Bu fikir nasıl gelişti? Yapay zekayla bir film üretmek, bu fikir nasıl ortaya çıktı?
Aslında şöyle, bu bizim şirketimizin 20 yıllık bir hayaliydi.
Evet.
Oluşturduğumuz evrenin adı Turan Evreni.
Evet.
Nasıl yabancıların Star Wars'u, Marvel, DC gibi evrenleri varsa bizim evrenimizin adı ne olmalı diye düşünürken Turan Evreni olur dedik. Bizim evrenimizde kahramanlarımız ve bizim hikayelerimiz olsun istedik.
Evet.
Bu bizim şirketimizin 3. uzun metraj yapımı olacak. Dünyanın yapay zeka ile üretilen ilk uzun metraj filmi olacak. Bu niyetle yola çıktık ve şu anda da ilerlemeye devam ediyoruz inşallah.
Evet, çalışmalar sürüyor. Peki yapay zeka ile film yapmak nasıl oluyor?
Kolay olmuyor <laughs> öncelikle onu söylemek gerekiyor. Yapay zeka teknolojilerini iyi analiz etmeniz gerekiyor.
Evet.
Biz bu analiz sürecine 2023 yılında başladık. Tabii bu süreçte de 150 yapay zeka aracına ödeme yaptık, global şirketlerin olduğu.
Evet.
Açık kaynak kodlu yazılımları kurduk. Kaynaklandırdık, teknolojiyi tanıdık, tanıttık. Karşımızdaki teknolojik yetersizliklerle de karşılaştık. Çeşitli yapay zeka politikaları engelleriyle karşılaştık ve kendi yapay zeka kodlarımızı yazdık. Bu bir startup projesi.
Evet.
Her gün yeni sorunlarla karşılaşmanız sizin yeni çözümler bulmanız anlamına geliyor aynı zamanda. Biz de bu vesileyle kendi kaynaklarımızı oluşturmuş olduk ve böylece bu projenin yazılım süreci ortaya çıkmış oldu.
Evet. Evet. Peki bu film bizim kullandığımız bu yapay zeka araçları kullanılarak mı yapılıyor yoksa kendi yazılımınız mı var?
Yani şöyle, biz kendi yazılımlarımızı da kullanıyoruz şu anda.
Evet.
Bu proje yapılırken kendi yazılımlarımız tabii ki oluşuyor ama çeşitli yapay zeka araçlarını da az önce bahsettiğim gibi kullanıyoruz.
Evet.
Sadece kendi yapay zeka araçlarımızı kullanmıyoruz.
Evet. İşte o karakter devamlılığı da zor değil mi bu süreçte?
Şöyle, aslında sizin geçmiş teknolojiyle, yani geçmiş teknoloji dediğim çok geçmiş değil, bir yıl önceki teknolojiyle bugünkü teknoloji arasında bile çok ciddi farklar var.
Evet. Evet.
Karakter devamlılığı esas elbette ve bunun için kendi yazılımlarımızı sürekli güncelleyerek devam etmemiz gerekiyor.
Evet.
Bizi zorluyor mu?
Evet.
Zorluyor ama yolda öğreniyoruz bir şeyleri. Yani sürecimizi etkilemiyor çok şükür.
Evet. Peki neden yapay zeka ile yapma ihtiyacı hissettiniz?
Şöyle, artık yapay zeka yeni bir çağ. Biz bu çağın artık sinema sektörüne entegre olması gerektiğini ve sektörün biraz daha kendini geliştirmesi gerektiğini düşündük.
Evet. Evet.
Burada set yok, burada gerçek oyuncu yok.
Evet.
Burada tamamen yapay zeka ile hazırlanmış süreçlerden geçiyorsunuz. Ve artık yeni çağ yapay zeka. Bunu da sinema sektörüne entegre etmek istedik açıkçası.
Evet. Peki filmin senaryosunu kim yazdı? Bir yapay zeka mı yine?
Filmin senaryosunu yine bir <laughs> yapay zeka yazdı ama yapay zeka kullanımını yine biz insanlar yapıyoruz aslında baktığınız zaman.
Evet.
Yani bugün belli kodları yapay zekayı iyi kullanmazsanız size kötü sonuçlar verir.
Evet.
İyi bir yapay zeka kullanıcısı olursanız, tabii ki bunun için bizim elimizde kalabalık ekiplerimiz mevcut. Bu işin gerçekten eğitimini almış arkadaşlarımız mevcut.
Evet.
Süreçleri bu şekilde yönetebiliyorsunuz. Yoksa yapay zekaya doğru kodu vermezseniz size yanlış bir üretim süreci geçirtir yani.
Evet. Filmin müzikleri, o konuşma sesler, diyaloglar. Yine onlar da hepsi tamamıyla bir yapay zeka.
Hepsi. İçeride canlı unsurumuz yok.
Evet. Peki ne zaman vizyonda olacak?
Şöyle 26 Ağustos'ta Bitlis Ahlat'ta bir özel gösterimimiz olacak.
Evet.
Düşündüğümüz vizyon tarihimizde 29 Ağustos olarak düşünüyoruz. Fakat bu tarih değişebilir, 29 Ağustos tarihi, ama Ahlat'taki gösterim tarihimiz şu anda 26 Ağustos.
Evet. Evet. Peki film tamamlandı mı? Çalışmalar sürüyor mu? Süreç nasıl?
Filmimizin büyük bir kısmı tamamlanmış durumda. Tabii çalışmalarımız devam ediyor. Size az önce bahsettiğim süreçlerle hala karşılaşıyoruz. Çünkü yapay zeka kendini çok hızlı güncelliyor ve biz o gelişim sürecine çok hızlı adapte olmak durumundayız.
Evet. Evet.
Ekip arkadaşlarımız bu süreçleri çok yakından takip ediyorlar. Yeni bir teknolojiyle karşılaştığımız zaman hemen kendimizi revize edebilecek kabiliyete geldik aslına baktığınızda.
Evet.
Yani örnek veriyorum, bugün gördüğünüz karakterler, filmde göreceğiniz karakterler yeni bir güncellemeyle daha iyi bir hale gelecekse biz 3071 ekibi olarak o entegrasyona hemen uyum sağlamaya hazırız diyebilirim size.
Evet. Evet.
Bu da zorlu bir süreç olsa gerek.
Çok zorlu bir süreç.
Çünkü görsel atmosferi oluşturmak, karakter tasarımı ve dijital evrenin oluşturulması sürecinde birçok zorluk var anladığım kadarıyla.
Doğru, doğru.
Peki bu zorluklar neler?
Aslında şöyle, kendi yapay zeka kodlarınızı yazıp kendi zorluklarınızı kendiniz aşıyorsunuz.
Evet. Evet.
Yani burada yeni bir süreçle karşılaştığınızda artık şu kasınız gelişmiş oluyor. Karşılaşacağım sorun şu ve bunu bu şekilde çözebilirim. Bunu bu şekilde çözebilirim diyorsunuz.
Evet.
Yapay zekaya bu şekilde entegre oluyorsunuz. Sorunlarınızı bu şekilde çözüyorsunuz.
Evet. Yapay zekanın peki sinemaya katkısı sizce bir devrim mi yoksa bir araç mı?
Şöyle, ben bunu size filmimizden bir replikle örneklemek istiyorum.
Evet.
Bunun için yeni bir çağ diyebilir miyiz Mehmet Sultanım diyor filmde Kanuni Sultan Süleyman.
Evet.
Bugün için değil ama ilerisi için evet diye cevap veriyor
Evet.
Fatih Sultan Mehmet. Burada bu yeni bir çağ olarak kabul edebiliriz.
Evet.
Ve en önemlisi artık hayallerin, hayal gücünün ve yaratıcılığın önünde bir engel yok. Gelecek geldi diyebiliriz bunun için yani.
Evet. Peki Türk sinemasına etkisi nasıl olacak?
Şöyle şunu söyleyebilirim. Türk sinemasında çok ciddi maliyetler vardı. Bugün izlediğiniz filmlerde sadece Türk sinemasına demeyelim aslında, sinema sektörüne dersek daha faydalı olacak.
Evet.
Bugün bir patlama sahnesi izliyorsunuz ve bir patlama sahnesi, bu çok basit bir örnek veriyorum.
Evet.
Hani oradan yola çıkarak değerli dinleyicilerimiz buna karar verebilirler, cevap da verebilirler. Bir patlama sahnesi izliyorsunuz ve bu patlama sahnesinin yapımı hem zaman olarak hem mali olarak ciddi kayıplar oluşturuyor. Yani bugün yapay zekayla sinema sektörüne entegre ettiğiniz zaman bu maliyetleri sıfıra indirmeseniz de en azami, en az şekle indirmiş oluyorsunuz. Yani yapay zekanın sinema sektöründe kullanımı ihtiyaçtan ziyade artık bir zorunluluk haline gelecek.
Evet, hem maliyeti düşürüyor hem de mekan zorunluluğunu da belki ortadan kaldırıyor.
Tabii ki. Tabii.
Evde oturarak bile belki tasarlanabilir halde.
Evet. Tamamen yaratıcı zekanıza güvenerek artık bu tarz işleri yapabilecek pozisyona geleceksiniz.
Evet. Yapay zeka ile yapılması peki filmin o senaryosunun, konusunun önüne geçiyor mu? Böyle bir izlenim var mı?
Şöyle, aslında az önce buna kısmen cevap verdik.
Evet.
Burada yine yapay zekaya kodları veren sizlersiniz.
Evet.
Yani konunun yazım sürecinde siz nasıl bir evren yaratmak istiyorsunuz? Bu evrenin içinde kimlerin olmasını istiyorsunuz? Bu kodları doğru biçimde verdiğiniz zaman yapay zeka sizi zorlamıyor. Aslında size kolaylaştırıcı oluyor.
Evet.
Biz de bu süreçte yapay zekayı iyi kullanan ekip arkadaşları, iyi kullanan kurgucu arkadaşlarımız, iyi kullanan montajcı arkadaşlarımız, iyi kullanan yönetmenlerimizle yola çıktığımız için şu anda zorlanmadan sürecimizi yönetiyoruz.
Evet. Peki Bilge 3071 filmi neyi anlatıyor?
Bilge 3071 neyi anlatıyor? Bilge 3071 aslında 1000 yılı aşkın süredir Orta Doğu'nun kaderini şekillendiren Türk devlet geleneği bugün bir kez daha bölgenin tam ortasında.
Evet.
İstikrarın ve adaletin en güçlü teminatı olarak dimdik ayakta. İran-İsrail gerilimi, Suriye'deki istikrarsızlık, Irak'ta yaşanan geçmişin acıları, tüm bu kaosun yanı başında Türkiye yerli ve milli savunma sanayisiyle sadece güvenliği değil, bölgesel vizyonunu da inşa ediyor. 3071 filmi ise bu büyük mirası yapay zeka ile geleceğe taşıyan bir sinema yolculuğu oluşturuyor. Bu bir teknoloji gösterisi ne de bir tarih anlatısı olarak bakmamak gerekiyor. Türk milletinin geçmişle geleceği birleştirme iradesinin beyaz perdeye yansıması olarak görmek gerekiyor 3071 projesini.
Evet. 3071 gelecek bir tarihe atıf olsa gerek.
Doğrudur.
3071 neden?
Şöyle, kadim Türk geleneğinin 1000 yıllık, 2000 yıllık bir geçmişi var.
Evet.
2000 yıllık geçmişi olan bir kadim milletiz biz. İnşallah bu kadim milletin devamlılığını da 3071 yılında bizden sonra projeleri yapacak olan arkadaşlarımızdan da inşallah 4071, 5071 projelerini ortaya çıkarmalarını isteriz. Onlara inşallah bu konuda mihmandarlık yapmış oluruz biz de. Filmimiz 3071 yılında iyi yapay zeka Bilge ve kötü yapay zeka Kronos arasındaki bir mücadeleyi anlatıyor aslında baktığınız zaman.
Evet.
Burada bizim toplumsal olarak da toplumsal çürümenin tam karşısında duran bir kültürel kimlik projesi olarak yansıtmak istediğimiz bir proje bu proje.
Evet.
Burada kimleri göreceksiniz? Bu filmde kimler olacak? İyileri ve kötüleri göreceksiniz.
Evet.
Tarihte özlediğimiz karakterleri göreceksiniz. Kanuni Sultan Süleyman'ı, Fatih Sultan Mehmet'i, yani bir masanın etrafına oturmuş şekilde göreceksiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ü o masanın başında göreceksiniz. Tabii karşı tarafta Türk dünyasının karşısında duran, yani bilge yapay zekasının karşısında duran Kronos'un bir strateji masası olacak.
Evet.
Bizim de bir strateji masamız olacak. Bu masada da Idi Amin'i, Hitler'i, Saddam Hüseyin'i göreceksiniz.
Evet.
Tabii bugün Bu karakterleri sinema perdesine bir projeyle yansıtmak bugün milyon dolarları bulan bir proje haline dönecek.
Evet.
Yani bunların sadece kostümlerine bile çok abartı rakamlar ödemek zorunda kalacaktınız bunu gerçek bir projeyle yapmaya kalksanız.
Evet. Makyajı bile daha.
Tabii şu anda aslında çalışmamız bu yönde devam ediyor.
Evet. Evrenin isminin de Turan olduğundan söz ettiniz.
Evet.
Neden Turan?
Neden Turan evreni? Çünkü inancı olan,
Evet.
inanan kadim Türk milletinin 3071 yılında da varlığının devam edeceği ve ülküsünün Kızıl Elma olduğu, bugün savunma sanayinde yapılan yatırımların bizim sınırda savaşa giden askerlerimizin hedefimiz Turan, hedefimiz Kızıl Elma diyerek yola çıktığı bir evrenin adı tabii ki Turan'dan başka bir şey olamazdı.
Evet. Evet.
Bu vesileyle bizim evrenimizin adı Turan evreni ve bu evren tamamen gerçekçilik üzerine kurulmuş bir evren. Yani hayal ürünü olan şeylerin yansıması tabii ki projemizin içinde var ama bizim kendi milletimiz, kendi düşüncemizde karakterlerimiz hala yaşıyor. Fıtrat değişir sanma bu kan hala o kandır dediğimiz cümle işte 3071 filminde göreceğiniz üzere olacak yani.
Evet. Merakla bekliyoruz. Peki izleyiciye ne vaat ediyor bu film?
İzleyiciye aslında
Nasıl bir atmosfer karşılayacak onları?
İzleyici aslında şunu soracak. Bizim kendi arkadaş sohbetlerimizde konuşup ya bugün Türk büyüklerimiz yaşasaydı ne olurdu?
Evet.
Aynı masaya otursalardı ne olurdu? Yani ya da hepsi aynı dönemde otursalardı ne olurdu?
Evet.
Sorusuna cevap bulacaklar aslında baktığınız zaman. Ve Turan evreni 5 yıl içinde ortalama 10 sinema filmi planlanıyor.
Evet.
Yani bugün yapay zeka araçlarını kullanarak bunu yapmayı planlıyoruz. Bunun içinde 40 bölümden oluşan tamamı yapay zeka ile üretilmiş çizgi film projemiz var.
Evet.
Yine Bilge ve Kürşat projemiz olacak. Kadim Orman projesi. Kendisi şu an 13 bölüm olarak yayına hazır durumda.
Evet.
Burada da yine hedeflediğimiz çocuklarımıza gerçek kahramanlarımızı, bizim tarihteki gerçek kahramanlarımızı anlatan bir proje ortaya koymaktı. Çünkü bizim çocuklarımız kendi geçmişini bilmekle mükelleftir. Yani biz bu bilinçle yola çıktık.
Evet.
Çocuklarımız geçmişini tanıyacaklar. Kendi kahramanlarını tanıyacaklar. Bugün Hollywood'un ya da yabancı sermayenin ürettiği kendi hayal ürünü kahramanları Nasıl onlarda çok büyük bir duygu oluşturuyorken ve hayal ürünü bakın.
Evet.
Bizde gerçek kahramanlar, gerçek kahramanlık öyküleri var. Bugün Anadolu'nun her bir köşesine gittiğinizde gerçek kahramanlık hikayeleri, gerçek öyküler duyacaksınız. Bugün Çanakkale zaferinde Seyit Onbaşı'nın hikayesi bile sadece tek başına bir kahramanlık öyküsüdür.
Evet.
Filmimizde bunu da göreceksiniz 3071'de.
Evet, merakla bekliyoruz.
İnşallah.
Bir kez daha planladığınız tarihi söyler misiniz?
26 Ağustos'ta Ahlat'ta özel gösterim ve sonrasında inşallah 29 Ağustos itibariyle de filmimiz vizyonda, Beyaz Perde'de olacak diye umut ediyoruz.
Evet. Evet.
Şu anda programımız, bütün hazırlıklarımız bunun üzerine.
Evet, sizin sinemaya da ilginiz var. Öte yandan teknoloji de kullanıyorsunuz. Peki sinemaya ve teknolojiye ilgisi olan gençlere öneriniz ne olacak? Artık bu önemli bir gelişme yapay zeka. Birçok alanda kullanıyoruz. Kendimizi nasıl geliştirebiliriz? Gençler ne yapsınlar?
Bakın ben şunu söylemek istiyorum bu konuda. Genç kardeşlerim kesinlikle üretmekten vazgeçmesinler. Çünkü biz bugüne kadar tamamen kendi öz kaynaklarımızla bu işi yaptık.
Evet. Evet.
Yaratıcılık var, yatırımcı bulmak olabilir. Aynı vizyonu paylaşmak zorunda değilsiniz bazı insanlarla ama aynı masaya oturduğunuz zaman gerçekten bir şeyleri net bir şekilde konuşmanız gerekiyor.
Evet.
Startup konusunda biraz yabancıyız. Bu konuda üretme konusunda vazgeçmesinler, kırgınlık oluşmasın işlerinde.
Evet.
Zaman zaman bu tarz şeyler oluşabiliyor.
Evet. Peki siz de bu süreçte muhakkak bir motivasyon kaybına uğradınız. Ya olmaz, yapılmaz <laughs> denmiştir.
Aslında tam bunları anlatıyordum.
Siz o motivasyonu nasıl sağlayıp yeniden ayağa kalktınız?
<laughs> Şöyle, biz başarısızlığa alışığız aslına baktığınız zaman.
Evet.
Başarısız olmaktan da korkmuyoruz. Deneriz, başarısız oluruz, daha iyisini yaparız.
Evet.
Deneriz, başarısız oluruz, daha da iyisini yaparız inancıyla yola çıkıyoruz aslına baktığınızda. O yüzden hani yapmak ve denemek bizim için çok kıymetli.
Evet.
Biz yapmak istiyoruz, biz çalışmak istiyoruz, üretmek istiyoruz. Bugün dünyada yapılan ilk filmi konuşuyorsak bu bir başarıdır aslına baktığınız zaman.
Elbette.
Yarın bunun daha iyisini yapacağız. Bir sonraki projede daha da iyisini yapacağız. Bugün bizim yaptığımız bu proje makalelere konu oluyor.
Evet.
Bilge 3071. Akademilerde öğreti olarak bugün öğretmenler, hocalar, profesörler öğrencilerine 3071 projesini anlatıyor. O yüzden konuşmanın başında şunu dedim. İnşallah Genç girişimcilerimiz bizim 3071 filmimizi kendilerine örnek olarak alırlar ve 4071 projesinde kendileri üretirler.
Evet.
<laughs> Çünkü Türk geleneği inşallah 3000 yıl, 5000 yıl daha ayakta kalacak, hiçbir şekilde varlığını yitirmeyecek bir kadim millet olarak yaşayacak.
Evet.
O zaman 3071'i biz hayal ettik, 4071'de siz hayal edersiniz diyoruz yani.
Evet, umarız. Çok teşekkür ederiz bu kıymetli katkınız için. Eklemek istediğiniz başka bir nokta var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum. Programınıza bizleri konuk aldığınız, duygularımızı ve projemizi bizlere paylaşma fırsatı verdiğiniz için. Buradan genç kardeşlerimize yapay zeka ile üretilecek her projelerinde yanlarında olduğumuzu, Bilge Film Yapım ekibi olarak, Bilge 3071 ekibi olarak yanlarında olduğumuzu, yapılacak olan her çalışmada maddi manevi desteklerimizi, startup projelerinde proje ortakları olarak çalışabileceğimizi, üretmekten asla vazgeçmemeleri gerektiğini söylüyorum.
Evet.
26 Ağustos'ta Ahlat'ta yapılacak olan özel gösterimimize sizi de bu vesileyle davet etmiş olalım.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah sizleri de orada misafir etmek isteriz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın diyorum.
Çok teşekkür ederiz bu kıymetli katkınız için. İyi çalışmalar diliyoruz. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Değerli dinleyenler, programımızın bu bölümünde Bilge 3071 filminin dijital sanat yönetmeni Sayın Riyad Han Kartal bizimle.